Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Boxmining sunucumu tanıtıyorum. Hepinize <laughs> evet. Bu ikinci tanıtım olacak. Birinci tanıtım hatırlarsınız büyük ihtimalle. Ama bu ikinci tanıtım olacak. Çünkü biz sunucuda bayağı şey değiştirdik. Şu an sunucu tanıtımını veremeyeceğim. Az kaldı sunucuda, belli şeyler kaldı. Burada bir şey var ama bu tam orta olmadı ama inşallah sizin için sıkıntı olmaz. Burada gördüğünüz gibi. Sonra burada bu neydi? Bunun adı neydi? Aa, burada bir dakika, bir dakika dur, ben şöyle bir şey yapayım. Ee, havai havai fişek. Bir de elli litre. Tamam, bunları alırsam bana yeter şimdilik. Ee, buradan gideyim hemen. Sonra göstereyim şimdi size. O, burada bunlar var. Bunların setleri daha gelmedi. Bunların setleri atları ne olsun diye falan uğraşıyorum. Yani burası yapım aşamasında ama siz bunları kasın yine de onlardan bir bahsedeyim. Sonra ikincisi olarak da üçüncüsü olarak da şurası. Sana bir yer daha göstereceğim. Tam bu şu bölge. Bu bölge. Bir dakika. Burada böyle bir bölgemiz var. Bu bölgeden de kasılabilirsiniz. Bu bölge en büyük bölge, yani en güçlüsü bu. Haberiniz olsun. Şimdi burada bir yer daha var. O ben şimdilik e, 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 of. Gideceğim şimdi tekrar. Aha. Bu arada T P A kullanabiliyorsunuz arkadaşınıza gitmek için. Yani siz de T P A kullanmak için sadece arkadaşınız kabul ederse gidebilirsiniz ama öyle bir sorunumuz da var. Şimdi buradan gideceğim. Ben size burayı göstereyim mi bilmiyorum. Şuradan gidiyoruz. Bak ya boşver. Artık gördünüz. Bunları kasın, bunları yakında göstereceğim. Köylüleri gelin yakında getireceğim. Buranın da seti çok en güçlü setlerden biri bu set olacak. Çünkü bu set yapılması çok zor, bir de en zor yani. Bunun için makas yapmak gerekiyor. Makas, makasla da başka bir şey yapmak gerekiyor falan. Çok şey olacak. O yüzden siz bence şuradaki şuradakileri kasın derim. Gerçekten. Şunları kasın derim bak. Sonra hemen gidelim. Köyleri... Aa doğru, ben daha köylerin hepsini tamamlamadım. Öyle bir şey daha var. Evet, köylerin hepsini tamamlayamadım. Sonra buradan gidelim. Sonra bir de şeyleri yapacağız. Blok kıramamanızı yapacağız. Onları yaptık mı sonucu bitecek de. Ben nereye koyayım? Hayır. <laughs> Neyse ben bir şey yapayım. En rahatı bu. Ah, hadi yes, tamam. Böylelikle bu arada bu ipleri ben yaptım. Komutlar falan şeydi. Burası da end yerimiz. End'e buradan gidebilirsiniz. Ha, doğru, burada bariyer vardı. End'de daha end'e etkinlik düzenlemediğimiz için göstermeyeceğim. Etkinlikler olacak belli bir saatte. Oraya kıracağım. Siz de gideceksiniz.
Hadi hadi alo hadi hadi. Yes be. Geldik. Şimdi shader'dan dolayı böyle etraf çok parlak gözüküyor. Ben o yüzden shader iki saniyeni kapatayım. Buralık sadece. Sadece bu bölgelik. Yoksa sizin için biraz kötü duracak burası. Tamamdır. Şimdi böyle bir yerimiz var. Burada, burada magma vardı. Burada bir şey vardı eskiden. Burada kaybolmuş. Burada magma vardı. Magma vardı burada. Orada magma olarak düşünün. Burada e, bunun adı neydi? <laughs> Nether altıncı evleri. Buradaki hepsini kasın derim. Bunların hepsi için ayrı ayrı zırhlar olacak. Burada da bu var. Birkaç tanesinden para kasılabilir sadece. Şimdi burada ne vardı? Burada da yok yani. Bunlar yakında gelecek. Çünkü koyacağım blokları bilmiyorum. Burada netherite yeri var. Ve burada bir taş yeri var. Ben bu taş yerini iki saniyelik sileyim. Hop. Ve ve hop. Siz sıfırdan zaten gider büyük ihtimalle. Ve hadi gitsin. Gitsin. <laughs> Gitsin. Şimdi gidelim buradan. Burada ne vardı? E, çatlak nedir tuğlası? E, hadi gitsin artık. E, aha obsidiyeni kırdım yanlışlıkla. O, o arkadaşlar başarımlar silinmiş niyeyse, onu anlamadım ben. Bir dakika. Post bir vereceğim. Post iki sıfır. Hadi silinmiyor. Neyse ben de o zaman şöyle yaparım. Tahta baltamı kullanırım. Artık yapacak bir şey yok. Evet evet silindi. Sonra başka ne gösterebilirim diye düşünüyorum. Bu arada kanala like ve abone olmayı unutmayalım. Dün video atamadım çünkü elitre bulduğum video çok kötü ekran olmuş. Zaten üç kişi izlemişti. O videoyu biliyorsun. üç kişi izleyenler biliyordur. Ekran çok kötü olmuştu. Şimdi burada ne var böyle? Hmm. Anladım. Sonra buraya gittiğimizde bu kafaların altında yerler olacak. Bunun gibi mesela. Buraya gidip Creeper set alabilirsiniz. Ama Creeper set e, neydi onun adı? Ee, ben yapmıyordum. Arkadaşımla beraber yapacağız. Bu arada köylerde benim altı falan var. Onların kırılmamasını ayarlayacağım. Bir de. Şimdi sonra ne gösterebilirim? Bunların stilleri falan böyle yaptık. Kafa var bunun içinde. Bunun içinde purple, purple'ın içinde dragon setler yapabileceksiniz. Yani bu sizi bayağı bir şey yapacaktır. Size söyleyeyim. Aynı şu ikinci setlerden biri Wither, Wither set yapmayı düşünüyorum. Sizce ekleyeyim mi Wither setini?
Bu arada bu videonun içinde kod vermeyeceğim çünkü eski videoda vermiştim. Şimdi bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayalım. Ve ben bu arada bunu da edit yapmayacağım çünkü bunu edit ne işe yarayacağını hiç bilmiyorum ama. V V <laughs> evet evet V diyemiyorum ben. Ben iyisi bir daha V diyemeyeyim arkadaşlar. Annesi. Bir dakika, buralara ne olmuş? Ve görüşürüz arkadaşlar.